Sevgili seyirciler, hatırlayacaksınız, Merkez Bankası geçen hafta politika faizini bir kez daha düşürmüştü. Gözler haliyle bu düşüşün ardından bankalardaki faiz oranlarına çevrildi. Özellikle mevduat faizlerinde bir gerileme var. bir milyon liralık bir tutarın aylık getirisinde yedi on bin lira arasında bir düşüş söz konusu. Fakat bankalar mevduat faizini indirdi ama kredi faizlerini indirmiyor.
Artık o iki bin yirmi dört yılında gördüğümüz yüksek faiz döneminin sonuna geldik.
Merkez Bankası politika faizini yüzde kırk beşten kırk iki buçuğa indirdi. Bu durum mevduat faizlerine de yansıdı. bir milyon liranın getirisi bankasına göre yedi on bin lira arasında düştü.
Mevduat faizlerinin düşmesiyle birlikte stopaj oranlarında da bir artış yaşandı. Stopaj oranı yüzde ondan yüzde on beşe yükseldi ve yatırımcıların faiz geliri azaldı.
İşte mevduattaki bir milyon liranın getiri değişimi.
bir milyon lirasını Aralık ayında yüzde elli iki faizle otuz iki gün vadede değerlendiren bir vatandaş net kırk bir bin lira gelir elde ediyordu. yüzde on stopaj vardı biliyorsunuz.
Peki bugün nasıl olur?
Dolayısıyla bugün bir milyon lirasını yüzde kırk iki faizle değerlendiren bir vatandaşın cebine ise yaklaşık otuz bir bin lira para giriyor. Yani yaklaşık dokuz bin liralık bir kayıp var. Bu kayba rağmen aslında baktığımız zaman enflasyon oranı yüzde otuz dokuz, bankaların sunduğu faizler yüzde kırk kırk iki arasında halen pozitif getirinin olduğunu söyleyebiliriz.
Son düzenleme ile mevduat faizleri düştü ama aynı durum tüketici kredilerine yansımadı. Peki neden?
Bankalar bu anlamda biraz tok satıcı rolünde. Zaten ihtiyaç kredilerine ve tüketici kredilerine talep devam ediyor bu faizlere rağmen.
İhtiyaç kredi faizleri yüzde üç buçuk beş aralığındayken taşıt kredisi için bankalar yüzde üçten kapı açıyor. Konut kredisinde ise bu oran iki altmış sekizden başlıyor.
Düşmüyor, bir anlamı yok ki.